Memur olma hayaliyle KPSS'ye hazırlanan milyonlarca öğrenci için geri sayım başladı. Ancak torba yasa kanunuyla birlikte sadece emekli sayısı kadar öğrenci alınacak. Hal böyle olunca KPSS'ye çalışan öğrenciler için büyük bir hayal kırıklığı söz konusu.
Buradaki en büyük sıkıntı son anda karar verilmesi. Yani sonuçta insanlar KPSS'ye hazırlanmak için üniversiteye girdiler. Ve üniversiteden çıkarken dediler ki biz KPSS sınavına girip bir yerlere atanırız düşüncesiyle o üniversiteyi kazandılar. Şimdi bu çocuk 4 sene öncesine geri döndüğü zaman ben niye böyle bir şey yaptım diye, artık çocuk da değiller belki ama bunu sormaya başlayacaklar kendilerine. O yüzden bu kadar hızlı karar verilmesi bence doğru bir hareket değildi. Ama şöyle baktığınız zaman genel anlamda devletin bunlara bir çözüm bulması şart. Çünkü işletme, iktisat, uluslararası bunların hemen hemen kamu hepsi KPSS'ye girip bir yere atanma derdinde. Haklılar da yani, çünkü devlet güzel meslek. Yani devlete girdiğiniz zaman gerçekten çok zorlanmıyorsunuz. Güzel bir hayatınız da olabiliyor. Ama şimdi emekli olan kadar ben öğrenci alacağım dediğiniz zaman bu tahminime göre yani 5'te 1'ine düşecek. 5'te 1'ine düşmek demek o zaman bir sürü işsiz demek. Hani bunu bilse adam belki de diyecekti ki ben işletme okumamalıyım, ben iktisat okumamalıyım. O yüzden burada büyük bir sıkıntı var. Yani siz üniversite sınavına hazırlandığınızda yüksek puanlı bölüm değil de doğru bölümü seçtiğiniz zaman iyi yerleri kazanıyorsunuz. Daha doğrusu iyi bir iş sahibi olabiliyorsunuz. O yüzden en önemlisi oradaki stratejiyi doğru yapabilmek. O stratejiyi de doğru yapan zaten rahatlıkla işine de sahip oluyor. Çok zorlanmadan da yolunu, hayatını devam ettirebiliyor. Açıkçası %90'ının demoralize olduğu kesin. Yani şu anda ciddi anlamda çalışmayı bırakan olduğuna bile eminim. Çünkü zaten girmek çok zor, zaten atanmak çok zor, zaten meslek sahibi olmak, devlete girmek çok zor. Şimdi siz bunu 5 katı daha zorlaştırdığınız zaman ya çoğunun ümitlerini, hayallerini aslında suya döktünüz. Çok sıkıntılı bir süreç olacak onlar için. Açıkçası devletin, yine söylüyorum, ben bununla ilgili bir tasarruf olacağına inanıyorum. Yani bu insanları böyle çaresiz bırakmayacaklarını ümit ediyorum. Çünkü bu insanlar gerçekten şu anda çaresiz. Ya bu insanlar şu anda devlete atanamayacaklarına artık eminler ve şunu düşünüyorlar. Hani yaptıkları, öğrendikleri meslek değil de, yani hani bunu aşağılamak anlamında söylemiyorum belki ama işte kasiyer mi olsam, yani 4 yıllık okul okumanıza rağmen ya da işte bir temizlik görevlisi mi olsam, bunlar artık başvuracaklar. Çünkü artık devlette olan ilk kapıları kapanmış durumda şu anda. Yani aslında en üzücüsü de o. Siz mezun olduğunuz meslekle değil de başka mesleklerle ilgili bir şeyler yapmaya çalışmanız gerçekten üzücü.
Şu anda ben avukatlık yapıyorum. Serbest avukatlık yaklaşık bir yıldır. Tabii avukat sayısı çok fazla çoğaldığı için sıkıntı çekmekteyim. Bundan dolayı hazırlanıyorum.
Şu anda da özellikle son açıklamalardan sonra alımlar azaldı. Ne yazık ki. Yani çok fazla ümidim yok açıkçası ama Ankara'da kalmak koşuluyla çalışıyorum şu anda. Hani küçük bir şehre atanmak istemiyorum. Ama çok fazla ümidim yok açıkçası. Hani söylemek istediğim bu yani.
Ben ilk kez hazırlanıyorum.
Heyecanlı mısın?
Çok. Aşırı derecede heyecan ama bu yasa açıklamalarından sonra daha yoğun bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz ama bir tık moral düştü tabii.
Peki bu konuda umudunuzu nasıl diri tutuyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz?
Ya ben sağlık personeliyim. Sağlık personelinin alacağını düşünüyorum açıkçası. Hani sağlıkta atama olacak diye söylendi ama o şekilde tutmaya çalışıyoruz diyelim.
Peki bu sene umutlu muyuz? Heyecan dorukta tam bir ay kaldı neredeyse.
Bir ay kaldı. Çift yıl olduğu için umutluyuz tabii ki.
Çift yılda neler oluyor?
Ben KPSS B'den hazırlandığım için 2 yılda bir oluyor sınavlar. B'den olması daha yüksek şu an için.